Menopozun cinsel hayat için bir son anlamına geldiği söylenir. Hatta toplumda artık o defter kapandı gibi bir algı vardır. Peki ya size kadınların yüzde yetmişinden fazlasının cinsel isteksizlik ve ağrı yaşadığı bu dönemin aslında tamamen yeni ve daha keyifli bir başlangıç olabileceğini söylesem? Çoğu kadının yaşadığı o ateşlemek isteyip de bir türlü yanmayan çakmak hissine, yani zirveye ulaşıp orgazm olamama sorununa modern bilimin inanılmaz çözümler getirdiğini biliyor muydunuz? Bu videoda menopozla ilgili doğru bilinen yanlışları yıkacağız ve cinsel hayatınızı nasıl yeniden canlandırabileceğinizi konuşacağız. Ve videonun sonunda bu basit ama gözden kaçan detayın sağlığınızı nasıl kökten değiştireceğini ve sadece on beş yirmi dakikalık basit bir işlemin sizi yirmili yaşlarınızdaki konforunuza nasıl geri döndürebileceğini öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu değerli bilgilere devam etmeden önce Sağlıkla Kal kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bu önemli bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Peki, menopoz döneminde partnerinizle uyumu ve yeni zevk haritalarını nasıl oluşturabilirsiniz? Bilimsel verilerle başlayalım. Menopoz sonrası kadınların yüzde yetmişi cinsel ilişki hakkında şunu söylüyor: Daha fazla ön sevişmeye ihtiyacım var. Aslında bu utanılacak bir durum değil. Bu bir gereklilik ve bu bilgiyi paylaşmaları çok doğal. Peki partnerler olarak ne yapacaksınız? Artık eski oyunu oynamamak yerine menopozda yeni kurallar koyacaksınız. Oyunu buna göre oynayacaksınız. Topu sürekli oyunda tutacaksınız. Bir kadının yeni haz bölgelerini, yeni zevk noktalarını birlikte keşfedeceksiniz. Bazen sevişmenize aromaterapiyi ekleyeceksiniz. Özellikle lavanta, gül gibi kokular bir kadının cinsel uyarısını ve hazzını artırır. Karşılıklı dokunma seansları yapacaksınız. Tantra, Tao gibi yöntemleri kullanıp duyulara yatırım yapacaksınız. Artık menopozda cinsellik bir maraton veya hızlı tempolu bir süreç değildir. Nazik bir yürüyüşe, bir doğa gezisine, belki de bir yüzmeye, yan yana ve uyum içinde aktığınız bir forma dönüşür. Kısacası sevgili hanımlar ve beyler, zevki yeniden yapılandırabilirsiniz. Onu yeniden keşfedebilir ve kucaklayabilirsiniz. Bugün bu videoda menopozun getirdiği cinsel dönüşümü ele alacağız. Vücudunuzda bazı değişiklikler yaşıyor olabilirsiniz. Bazı hormonal dalgalanmalar yaşıyor olabilirsiniz. Ama unutmayın, siz hala aynı sizsiniz.
Zevki birlikte yeniden tanımlayabilir ve tutkuyu yeniden alevlendirebilirsiniz. Menopoz bir son değil, bir başlangıçtır. O yeniden doğuşu ve cinselliğin farklı yaşandığını kabul edebilirsiniz. Bu yeni doğumda kendinizi kucaklayın, kendi güçlü yanlarınızı kucaklayın. Birlikte daha özgür, daha zevkli bir cinsel hayat yaşayabilirsiniz. Menopozda cinsellik nasıl yeniden doğacak diye merak ediyorsanız, bedeninizi cezalandırmanıza gerek olmadığını bilin. Bunun yolu bedeninizle barışmaktan geçiyor. Bilimin sunduğu yollarsa oldukça açık. Bu dönüşüm içeriden, sizinle başlıyor. Menopozda östrojen azalır, bu doğru. Vajina dokusu incelir, elastikiyetinizi kaybedersiniz. Vajina eskisi kadar ıslak değildir. Kadınlar ilişki sırasında ağrı, rahatsızlık, tahriş ve kaşıntı yaşarlar. Evet, bunlar sizi rahatsız edebilir. Ancak çalışmalar gösterdi ki, menopozdaki kadınlar kaygınlaştırıcı kullandıklarında veya kaybettikleri östrojeni vajinal yolla yerine koyduklarında kendilerini daha iyi hissettiklerini belirtiyorlar. Aksi takdirde bu kadınların yüzde ellisinden fazlası ilişki sırasında ağrı yaşıyor. yüzde yetmişi ise cinsel istek kaybı yaşıyor. Bu süreci böyle kabul etmek yerine ki bizim Türk toplumumuzda kadınlar menopozu son bir perde olarak görüyor. İşte yetmiş yaşına geldik, iş bitti, menopoza girdim, heybeye girdim, kimse bana dokunmasın, ellemesin. Ama bunu sadece penetrasyon olarak görmemek lazım. Buradaki cinsel dönüşüm biraz daha farklı, daha duygusal, daha derin bir dönüşüm. Eskisi gibi seksi ve hızlı bir cinsellik yaşayacağınızı düşünüyorsanız, bu kesinlikle mümkün değil. Ve zaten farklı bir boyuta evriliyor. Daha çok duygusal olarak bütünleştiğiniz, birbirinize iyi geldiğiniz süreçler bunlar. Buna rağmen hala organik sorunlarınız varsa, doku incelmesi, doku kuruluğu veya liken sklerozu gibi durumlar, teknoloji artık değişti. Elimizde çok güçlü, çok etkili tedaviler var. Rejeneratif tedaviler ve kullandığımız ajanlar kadınları gerçekten yirmili otuzlu yaşlarındaki haline dönüştürüyor. Vajinal kuruluk ortadan kalkıyor. Cinsel istek artıyor. Vajinal ıslanma geri geliyor. İdrar kaçırma düzeliyor. Bunu lazerle yapabiliriz. Fraksiyonel karbondioksit lazerle yapabiliriz. Radyo frekansla yapabiliriz. Erbiyum yag lazerle yapabiliriz veya kök hücre, P R P, kolajen enjeksiyonları ile yapabiliriz. Ve bunlar çok zor tedaviler değil. Ayda bir kez olmak üzere toplamda üç seansta konforunuza geri dönebileceğiniz tedaviler artık her ilde mevcut. Bunu organik olarak sağladıktan sonra siz değerli beyler de bazı zorluklar yaşayacaksınız. Bunlar daha önce konuştuğumuz konular biliyorum. Önceki yayında yaşlanan cinselliği konuşmuştuk ama bugün bu videoda özellikle kadınlara odaklanmak istiyorum. Kadınların bu süreci algılayışına odaklanmak istiyorum. Eğer bir kadının cinsel deneyimleri menopoz öncesinde görev gibiydiyse, seksten zevk almıyorduysa, çocuk yapmak için yapıyorduysa, taklit yapıyorduysa, kısacası bunu bir görev gibi düşünüyorduysa, orgazm olmayı bilmiyorduysa, oh diyor ne güzel, artık motor durdu ben de bittim diyor. Ama pozitif bir cinsellik yaşayan kadınlar, menopozdan sonra da pozitif bir cinsellik yaşamaya devam ediyorlar. Organik sorunları daha az oluyor. İşte o noktada az önce bahsettiğim tedavileri uygulayabiliyoruz. Mesela P R P dediğimiz trombositten zengin plazma. Kadının kendi kanından alıyoruz, trombositten zengin plazmayı vajinanın kurumuş bölgelerine minik minik enjekte ediyoruz. P R P ne işe yarar? Yüze uyguladığımızda yüzü gençleştirir. Dize uyguladığımızda dizi gençleştirir. Akışkanlığı artırır. Kısacası kolajen üretimini tetikler. Dokuları canlandırır. Kan dolaşımını yeniden sağlar, elastin liflerinin oluşumunu teşvik eder, vajina yeniden elastik hale gelir. Ve bunu kültürütök alanda da yapıyoruz. Bir kadın orgazma ulaşmakta zorlanıyor. Sanki bana böyle tarif etti. Hani düşünüyorum diyor doktorum, bir çakmak var, içinde gazı dolu diyor ama ben basıyorum basıyorum bir türlü ateş almıyor. Yani kadının demek istediği cinsel bir şeyler hissediyorum. Zevkin doruğuna ulaştım ama ne yazık ki orgazm olamıyorum. Menopoz orgazma gecikmeye bazen de olmamasına neden olabilir. Klitoris ve çevresindeki erektil alanlara P R P kullandığımızda bu kadınların daha çabuk orgazma ulaştığını, süreyi kısalttığını ve daha yoğun orgazmlar yaşadığını görüyoruz. Bu iyi bir şey. Bunlar ne çok zor tedaviler ne de çok pahalı tedaviler. Genital estetik cerrahisi veya kozmetik jinekoloji alanında uzman bir hekime başvurduğunuzda bunları alabilirsiniz. Başka ne alabilirsiniz? Vajinal mezoterapi alabilirsiniz. Vajinal mezoterapinin içinde hyaluronik asit, amino asitler ve bir vitamin kompleksi bulunur. Bunu cilt altına uygularız, doku kalitesini hızla iyileştirir, yeniden nemlenmesine yardımcı olur, elastikiyeti artırır. Özellikle doku o kadar incedir ki parşömen kağıdı gibi penetrasyon sırasında yırtılıyorsa, ağrı yaşayan hastalarda anında sonuç almamızı sağlar. Bunlar klinik ortamında uygulanan basit tedaviler, ağrısız tedaviler ve lokal anesteziyle on beş yirmi dakika süren tedavilerdir. iki bin yirmi ikide Fransa'da bir çalışma yapıldı. Bu çalışmada mezoterapi yaptıran kadınların yüzde seksen ikisi ilk aydan sonra yaşam kalitelerinde ve ilişki sırasındaki konforlarında bir artış bildirdi. Bu, on kadından sekizinin sadece lokal östrojen veya lokal testosteron sayesinde değil, ilk aydan sonra yaşam kalitelerinin ve ilişki sırasındaki konforlarının arttığını bildirmesi anlamına geliyor. Artık elimizde hangi ajanlar varsa onlarla yol alıyoruz. Cinsellik için kullanabileceğimiz hormonal olmayan tedaviler de var, ospemifen ve losterjen gibi. Bunlar seçici östrojen reseptörü modülatörleri, F D A onaylı ilaçlar. Bunlar menopozda cinsel isteği artırmak için kullanılıyor ancak henüz ülkemizde satılmıyor. Amacımız vajinal dokuyu yeniden inşa etmek ve orijinal haline geri döndürmek. Bu nedenle mezoterapi, P R P, lazer ve eksfolyasyon gibi elimizde güçlü ajanlar var. Hatta bu dördünü de uyguladığımız hastalar var. Hastamızın sorununun çok ciddi olduğunu söyledim. Hastam yurt dışından geldi, zamanı kısıtlı ve kısa bir süre burada kalacak. Normalde aylık seanslar yapma imkanı veya zamanı yok. Bu nedenle aynı gün, aynı seansta lazer, P R P, mezoterapi ve eksfolyasyon yapıp kısa sürede sonuç alabiliyoruz. Evde ne yapabilirsiniz? Sıvı veya kayganlaştırıcı kullanın. Cinsel ilişkiden uzak durdukça vajinal kuruluk artar. Bu nedenle menopozda cinsel ilişki sırasında ağrı yaşıyorum, o yüzden istemiyorum demek aslında işleri daha da zorlaştıracaktır. Bunun yerine vajinal probiyotikler kullanabilirsiniz. İyi huylu bakteriler içeren fitiller, vajinal kayganlaştırıcılar kullanabilirsiniz, topikal östrojen alabilirsiniz. Bu üçünü birleştirin ve cinsel ilişkiden kaçınırsanız kuruluğunuz o noktada ilerlemez. Bize çok sayıda liken hastası geliyor. Liken skleroz dediğimiz durum gerçekten zordur. Liken skleroz, cildin beyazlaması, gece gündüz sürekli kaşıntıyla seyreden bir durumdur ve tedaviler gerçekten dramatik iyileşmeler sağlar. Bu rejeneratif tedavilerle çok iyi sonuçlar alıyoruz. Eğer vulvada kaşıntıyla karakterize liken sklerozunuz varsa, lütfen eczaneye gidip kaşıntıyı önlemek için aldığınız steroid bazlı tedavileri düşünün.
Kaşınıyorum, mantar için bir ilaç var, T harfiyle başlıyor, herkesin çantasında görüyorum, sürekli kullanmayın. Steroid bazlı kremler doku incelmesini artırır ve sklerozu kötüleştirir. Durum kötüleştikçe vulva kanserine giden süreç başlar. Kendi başınıza bir şey yapmayın, tıbbi gözetim altında kalın. Peki başka neyimiz var? Hormon tedavileri uygulayabiliriz. Şimdi testosteron benim en sevdiğim ve son zamanlarda en çok yazdığım konu. Testosteron özellikle kırk yaşından sonra kadınlarda düşmeye başlar. Menopoz döngüsü sırasında dramatik bir şekilde düşmeye başlar. Yumurtalıklarda testosteron üretimi yetersizse kadının cinsel isteği azalır, uyarılma, orgazm olma zorluğu yaşar veya orgazm olamaz. O noktada düşük doz testosteron jelleri veya enjeksiyonları bir kadının cinsel enerjisini geri kazandırabilir. Şimdi düşünüyorsunuz. Aman tanrım, menopoza girdim, cinsel istek için testosterona ne ihtiyacım var? Aslında size testosteron hakkında bunu açıklıyorum ama testosteron kadınlarda kritik bir rol oynayan bir hormondur. Bir kadına enerji verir. Yakın zamanda progesteron tedavisi alan bir hastam vardı. Biyoeşdeğer östrojen tedavisi alıyordu. Hatta erken başladık ama kadının halsizliği, yorgunluğu ve sabah bulantıları bir türlü geçmiyordu. Sonra serbest testosteronun düşük olduğunu fark ettik. Serbest testosteronu yerine koyduğunuzda bir kadının enerji seviyeleri geri döner ve canlılığı artar. Daha keskin, daha radikal kararlar alabilirler. Erteledikleri işleri tamamlayabilirler. Kan üretimi artabilir. Ve testosteron sadece enerjiden sorumlu değil, aynı zamanda kemik iliği, kan üretimi ve kas enerjisinden de sorumlu. Yetişkin yaş grubuna giren kadınları bekleyen bir diğer tehditse sarkopeni veya kas atrofisi. Hepimiz kas atrofisiyle karşı karşıyayız. Kısacası testosteron kadınlarda kritik bir rol oynar. Lancet dergisinde iki bin yirmi yedide yayınlanan sistematik bir derlemede testosteron olan postmenopozal kadınlarda artan enerji seviyeleri, artan canlılık ve artan libido bulunmuş. Ancak testosteron tedavisi her doktorun uygulayabileceği bir tedavi değildir. Testosteron seviyeleri izlenmelidir. Yan etkiler konusunda dikkatli olunmalıdır. Bireyselleştirilmiş uygun dozlar uygulanmalıdır ve her kadının menopoz deneyimi farklıdır. Tek bir çözüm yoktur. Bu nedenle kişiselleştirilmiş bir yol haritası uygulamamız gerekiyor. Diyelim ki vajinal kuruluğum ve buna karşılık gelen libido artışım var. Sizin için ne yapabiliriz? Lazer, mezoterapi ve testosteron tedavisini birleştirebiliriz. Hormonları kullanamıyorsak, o zaman P R P ve ospemifen henüz ülkemizde mevcut değil. Psikolojik sorunlarınız varsa, cinsel terapi, dokunma terapisi ve cinsel partnerinizle çift terapisi seçeneklerinizin olduğunu içtenlikle söyleyebilirim. Bu sadece hormonları içeren bir süreç değil.
Bütünsel bir süreç. Menopozdan itibaren duygularınız, zihniniz, bedeniniz ve ruhunuz dahil olmak üzere tüm hikayenizi ele almalıdır. Buna göre yaklaşılmalı ve şunu unutmayın. Bunu düşünün. Menopozun sizi durdurmasına izin vermeyin. Sizi kendinizle yeniden tanıştıran bir evre. Cinsellik yeniden doğabilir. Ama bunun için bedeninizi cezalandırmayın. Onunla barışın. Zorluklarını hafifletmeye çalışın. Bilimin size sunduğu az önce bahsettiğim tedavileri alın, dönüşüm aslında içeriden başlar. Kendinize özel bir tedavi planı oluşturmak isterseniz, bu alanda uzmanlaşmış bir hekime danışabilirsiniz. Umarız bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sağlıkla Kal kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yepyeni bilgilerle dolu sonraki videoda görüşmek üzere. Uyarı: Bu videoda paylaşılanlar yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye niteliği taşımaz. Herhangi bir sağlık sorununuz veya tedavi ihtiyacınız için lütfen profesyonel bir sağlık uzmanına danışın.